Yapılabilir? Yani şimdi birçok bölge cerrahisini konuştuk. Bir ameliyatta, bir operasyonda bütün bölgelerdeki problemleri ortadan kaldırmanız mümkün mü? Yoksa ayrı ayrı mı ameliyat olmalarını tavsiye ediyorsunuz?
Esasen eğer mümkünse tek tek ayrı ayrı ameliyat çok çok daha iyi olur. Doktor daha konsantre olur. Ama hani takdir edersiniz ki
Narkoz almışken her şey olsun, bitsin.
<laughs> almışken oluyor ama narkozun süresinin uzunluğu tabii ki hastayı bir şekilde riske sokacak bir durumdur.
Evet.
Ama hastalar özellikle işten izin alma, bir nekaat süresini bir anda bitirme, işine bir an önce dönme de açısından genelde bir anda hepsini yapmaya meyil eder. Yapılmaz mı? Tabii ki yapabiliyoruz. Kombine ameliyatlar, meme ve karını özellikle çok çok birlikte yapıyoruz. Ve bunu artık hani yeni tekniklerle daha hızlandırarak da yapıyoruz hastayı.
Ameliyat sonrası konforda daha gelişti.
Konfor da daha iyi oluyor. Hasta güvenliğini tehlikeye atmadan. Ama dediğim gibi burada aslında hastayı değerlendirmek çok önemli. Hastanın sağlık durumunun buna el vermesi, kullandığı ilaçlar, ek hastalıklar, vücut kitle indeksi gibi veya hangi ameliyatı yapacağımız gibi birçok faktör bizim hangi ameliyatı birlikte